Uf, ve ne olacak hiç bilmiyorum.
Berke.
Çok garip. Çok kritik ya. Bat diyorum yani. Niye diyorum onu da bilmiyorum. Anlaşamıyoruz ama yani erkeklerden biri gitsin istemiyordum.
Yeliz.
Bizim için çok zor. Ama üzgünüm diğer insanlarla, evdeki diğer kızlarla çok daha kuvvetli bir bağım var. Onların gidişini kaldıramam.
Mert.
Buraya geldiğim ilk günden beri bana fazlasıyla zorluk çıkarttın. Ve şu gelmediğim birkaç günde de senin için burası benim için çok huzurluydu. Gerçekten. <sighs> Anlaşamadığım tek insan sensin gerçekten bu hayatta.
Aynur.
Yeni geldiğin için sana oy veriyorum. Üzülüyorum biraz ama diğer kızları da hiç yazamazdım.
Mert.
Hiç isteyerek yazdığım bir isim değil ama kendi gitmek istediği için üzülerek yazıyorum.
Hasret.
I'm sorry darling. Ama şu an evde yazacak başka kimse olmadığı için seni yazıyorum. Ama seni sevmediğim anlamına gelmiyor. Mecburiyetten diyelim. Çok üzgünüm.
Ateş.
Bugün kötü sürprizler beklerken, pardon, iyi sürprizler beklerken kötü sürprizlerle karşılaştık. Bizim için hiç iyi olmadı. Yani çok mutlu sayılmam ama elenmeyeceğini bilmiyorum. Elenir misin, elenmez misin ama boş oy olarak atmak istiyorum sadece. At.
Rümeysa.
Üzülerek İlayda diyorum. Yazacak başka isim bulamadığım için yazıyorum. Bu şekilde.
Oğuz.
Şu zamana kadarki en zor oylama. Gerçekten hiç istemeye istemeye yazıyorum. Hemen buradan gitmek istiyorum bunu yazıp. Yazmak da istemiyorum ama maalesef kardeşim. Çok konuştuk seninle. Mecburen bunu yazmak zorundayım. Gerçekten emin olabilirsin istemeye istemeye yazdığımı. Umarım bir yolunu buluruz da burada kalırsın yani.
Dilara.
Bu anı o kadar çok bekliyordum ki milletin ilişkisine karışmaktan başka ve kendi ilişkini bozmaktan başka bir halta yaradığın yok. Keşke gitseydin.
Ozan.
Yeni sezonun sürprizleri bitmiyor ama gerçekten yani isteyerek yazdığım bir isim değil. Kimse yazmak istemem erkekler evinden. Anlık karar verdim.
Buse.
Bu evde istediğin ilişkiyi yaşayabileceğini veya bulabileceğini veya her neyse işte inanmıyorum. O yüzden seni yazıyorum.
Murat. Nihle.
Çok üzgünüm ama yazacak başka isim yok.
Görkem.
Zor bir karar. Ama gitmeyeceğini düşünüyorum. O yüzden Murat.
Beyza.
Yani aslında bu ismini hem seninle kavga ettiğim için hem de ilişkin fake geldiği için yazıyorum ama senin gitmeni istediğim için yazmıyorum. Çünkü eve renk katan bir karaktersin. Kendi evimden birinin adını <laughs> yazmak da çok zoruma gitti. Dilara, inşallah başka biri yazmamıştır. Yazabilecek başka kimsem yok çünkü.
Bat.
Bu son dakika golü bütün stratejilerimizi patlattı. Kendisi de burada zaten çok durmak istemiyor.
Gizem.
Yani atmak için atıyorum. O yüzden üzgünüm. Yoksa sevdiğim birisi.
Oğuzhan.
Üzgünüm. Ama birini yazmam gerekiyordu.
Sevgili yarışmacılar, evet zor bir oylama. Ne yapacağınızı bilmeden geldiniz ve burada nasıl oy kullanacağınıza dair size bir bilgi verildi. Kızlar kızları, erkekler erkekleri oyladı ve bu hafta evlerin koruması yok. Bakalım sandıktan nasıl bir sonuç çıkacak. Bat. Beyza. Mert Kılıç. İlayda. Bat.
İlayda. 2 Bat, 1 Mert Kılıç, 2 İlayda, 1 Beyza var. Mert. Hasret. Murat. 2 Bat, 2 Mert Kılıç, 1 Murat. Kızlarda 2 İlayda, 1 Beyza, 1 Hasret var. Hasret. Murat. Dilara. 2 Bat, 2 Mert Kılıç, 2 Murat, 2 İlayda, 2 Hasret, 1 Beyza, 1 Dilara'mız var. Bat. İlayda. Mert. Bat. İlayda. İlayda. 4 Bat, 3 Mert, 2 Murat, 5 İlayda, 2 Hasret, 1 Beyza, 1 Dilara. İlayda. Son oy. Buradaki. Mert. 1 Dilara, 1 Beyza, 2 Hasret, 6 İlayda, 2 Murat, 4 Mert, 4 Bat. Yani erkek adaylar arasında eşitlik var arkadaşlar. Bu da demek oluyor ki açık oylama yapacağız. Evet, kadınların adayı İlayda. Erkek adayı belirleyeceğiz şimdi hep birlikte. <coughs> Evet. Hazırsanız önce kızlarla başlıyoruz.
Biz de mi söylüyoruz?
Evet, herkesten karar alıyorum arkadaşlar.
Mert Kılıç ve Bat arasında karar vereceksiniz. Aday belirleyeceksiniz. Başlıyoruz arkadaşlar. İlayda.
Mert.
Yeliz.
Bat.
Aynur.
Mert'i çok seviyorum ama bir ilişkisi yok. Batı yazamayacağım. O yüzden Mert.
Mert 2. Hasret.
Gerçekten ikisi de arkadaşım. Çok zor bir karar.
Son kez soruyorum. Mert mi Bat mı?
Şimdi Beyza da var. Mert.
Mert 3. Rümeysa.
Çok zor bir seçim. Mert'i çok seviyorum ama Batı'nın ilişkisi olduğu için Mert diyorum üzülerek.
Mert 4. Dilara.
Bat.
Buse.
Mert.
Nihle.
Mert.
Beyza.
Mert.
Mert 7. Gizem.
Mert.
Mert 8. Bat 2. Evet, beylere geldik. Berke.
Bat.
Bat 3. Mert 8. Mert İndere.
Mert.
Ateş.
Bat.
Mert 9. Bat 4. Oğuz.
Mert.
Mert 10. Bat 4. Ozan.
Bat.
Murat.
Mert.
Mert 11. Bat 5. Görkem.
Mert.
Mert 12. Oğuzhan.
Mert.
13 ve 5 arkadaşlar. Bu hafta açık oylama sonucunda erkeklerin elenme adayı 13'e 5 Bat karşısında daha fazla oy aldığı için seni alıyorum. Mert, İlayda'cığım seni de yerine alıyorum. Evet, Buse ve Mert'i de yanıma alıyorum.
Olursa senin olduğuna.
Beraber çıkacağız. Ben bir.
Evet. Sevgili yarışmacılar, bu hafta belirttiğimiz gibi evlerin koruması yok. Haftanın birincisini belirleyip çekin sahibini açıklayacağım birazdan. Sonra sürpriz kutumuz var. Bilmiyorum içinde ne var. Aşamalarımız bu şekilde devam edecek. Önce haftanın birincisini ve çekin sahibini belirleyelim. Soramıyorum evini korumak istiyor musun diye. Ne yazık ki böyle bir gücünüz yok bu hafta. Ama ikinizden biri daha fazla oy alarak bu çekin sahibi oldu.
O yüzden böyle bir şey.
Söylemek istediğiniz bir şey var mı arkadaşlar?
<clears throat> Şu şekilde başlayabilirim. Üzgünüm. Neden? Çünkü hem arkadaşlarıma hem de sizlere veda ettiğim için. Burada çok güzel zamanlarım geçti. Güzel anılar biriktirdim. Her şey için arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Güzel bir aile oldu burası benim için. Peki.
Yelizciğim, öfkene rağmen yanındasın. Var mı söylemek istediğin bir şey?
Bendeki yeri çok ayrı. Ne olursa olsun duruyorum yanında. İstemiyorum gitmesini. İlayda'nın da gitmesini istemiyorum. Beynim durdu Öykü Hanım. Ben yani evet burası bambaşka bir dünya dediler. Bu kadar da başka olacağını düşünmüyordum. Biz ne planlarken ne çıkıyor karşımıza? Konuşacak, söyleyecek bir cümlem yok.
İlayda'cığım.
İki gündür kusura bakmayın biraz.
Rica ederim.
Boşalttım.
Murat gel al istersen. Dikkat et.
Murat'ın erkekler eviyle arası çok kötü ya. Aslında onun yazılacağını düşünmüştüm biliyor musunuz? Ama şunu gördüm ki erkekler evinde gerçekten aşka bir saygı var ama kızlar evinde benim 2 gündür yaşadığım şeye gerçek gelmemiş. Problem değil, eski arkadaşlar. Ben daha sonra dahil oldum. Muhtemelen ondan dolayı yazmışlardır diye düşünüyorum. Sadece güzel başlamıştı. Böyle bitmesini istemezdim. Bu kadar.
Murat.
Öykü Hanım, ben şöyle bir açıklama yapmak istiyorum. Umarım oluyordur. Olmuyorsa da benim şöyle bir isteğim var. Mert değil, ben eleneyim. Biz İlayda ile beraber çıkalım. Ben de burada durmak istemiyorum. Şöyle de bir açıklık getirmek istiyorum izninizle. Genel olarak herhangi birinize yanlışım olduysa affola, hakkınızı helal edin. Özellikle burada en çok atıştığım kişi Berke'dir.
Bu zamana kadar yanlışım olmuştur, olmamıştır. Kötü kelimeler kullanmışımdır. Varsa hakkım helal olsun. Özellikle senin bugün ettiğin kelimeler için sen de özür dile, benim içim buradan rahat bilir.
Özür dilerim dostum.
Eyvallah. Tamam. Teşekkür ederim. Ben de gitmek istiyorum Öykü. Yani Mert'in yerine orada ben olayım.
Hakkımı vermek istemezsen.
Olmazsam da öyle bir şey olmuyorsa da ben de İlayda ile beraber çıkacağım.
Mert'in yerinde olamazsın.
Tamam, İlayda ile ben beraber çıkarız.
Yarışma kuralları çerçevesinde yarışma dahilinde elenmediğin için imzaladığım bir sözleşme var Murat. Bunu da göze alabildiğini söylüyor musun şu an?
Kal, problem.
Ve dolayısıyla diskalifiye ve dolayısıyla geri dönüşü mümkün değil.
Kalk elim. İşte kal lütfen. Böyle bir topa girme tamam.
Kararlı mısın?
Gitmek istiyorum.
Ben sana şartları sundum.
Sadece sözleşme kafamı, canımı sıktı.
Problem değil, kalabilirsin. Hiç Ben böyle bir topa
Oğlum 500 bin lira mı verdik ya?
Arabadan vazgeçin.
Tamam Murat sus ya.
Oldu.
Gitmek istiyorum.
Hayır ya, böyle bir şey yok.
İlaydacığım var mı bu? Yani cesaretli bir karar.
İstemiyorum Öykü Hanım böyle bir şey yapmasını kesinlikle tabii ki. Burada kalıp yarışmaya devam etmesini istiyorum. Diskalifiye olmasını istemiyorum benim yüzümden.
Yani diskalifiye çünkü sen dönebilirsin belki ama o dönemeyecek.
Evet kal.
Zor bir karar yani. Kimseyi de burada zorla tutmuyoruz tabii ki.
Kalıyorum da biz şu an.
Hamdi Bey'in teklifi.
Yani sen gidersen ben de gelirim aslında kolay bir karar değil. Bedeli olan bir karar.
Yarım milyon.
Lütfen kalır mısın? Lütfen. Şu an burada bekledikçe ben sıkıntı çekiyorum lütfen.
Dersin Mert'in böyle bir tereddüt eder.
Ne yapıyorsun sen ya?
Kardeşim.
İlayda yanlış anlama da yani biz buraya beraber geldik, beraber çıkacağız.
Hayır ya, saçmalamayın lütfen.
Bir şey yok. Saçma bir karar verme. Bir şey yok ya. Normal yarışmanın kuralı bu. Yine gelir yine gider.
Evet ya.
Ben kabul etmiyorum bunu. Öyle bir şey yok.
Hala gülebiliyorlar ya. Hala gülebiliyorlar. Gerçekten inanılmaz bir yer.
Güzel yaşıyor.
Kararlı mısın Murat'cığım? Son kez soruyorum.
Hayır. Değil, Öykü Hanım kalacak. Ben gideceğim tek başıma.
Geri gelmem umurumda değil. Sadece sözleşmedeki o kelimeleri hatırlamaya çalışıyorum. Bunun çünkü bir bedeli vardı muhtemelen.
Evet.
Sadece şu an için tek düşündüğüm şey o.
Yani <clears throat> kendi iradenle bir akti bozduğun için tek taraflı olarak Sen burada kendi iradenle bir akti bozuyorsun.
evet.
Bu da yasal olarak bir hak doğuruyor haliyle.
Murat böyle bir şeye gerek yok lütfen. Gerçekten gerek yok yani gitmek istiyorum şu an sadece.
Kalıyorum.
Kalıyorsun.
Bata bak, bata bak, bata.
Evet Yeliz. Yerine geç. Vedalaşma anı. Şunu açıklayayım. Vedalaşma anında tekrar gelirsiniz.
Tamam.
Murat'cığım sen de geçebilirsin yerine. Var mı son olarak söylemek istediğiniz bir şey? Bunu açıklayacağım çünkü sonra artık bir anda vedaya geçilebilir.
Kafam dağıldı.
Sonra kutuyu açacağım, sonra vedaya geçilebilir arkadaşlar. <coughs> Var mı İlayda'cığım senin söyleyeceğin bir şey?
Çok memnun oldum tanıştığıma sizinle.
Dur, daha kutumuz var. Belli mi olur? Mert ve Buse evimizin...
Çok bir önemi yok şu an ödülünün.
<laughs> Farkındayım, farkındayım. Buse yanımda diyor ki bir mucize olsa. Bu hafta evlerini koruyabilmek adına mücadele ettiler. Evet, koruma güçleri yok ama ödülün sahibi olacak ikisinden biri. Bu hafta Kısmetse Olur da evlerini koruyamasalar da sizlerin oylarıyla en fazla oyu alan haftanın birincisi, ödülün sahibi her ne kadar evini koruyamasa da Mert. Tebrikler Mert'ciğim. Buse'cim. Yani iyi ya da kötü.
Tebrik ederim.
Yerlerinizi alabilirim size arkadaşlar. Güle güle harcayın. Evet, son bir aşama.
Sürpriz kutuyu açtım arkadaşlar. İçinden çıkanı. Var mı söylemek istediğiniz bir şey? Az sonra veda ediyor olacağız. Sevgili yarışmacılar, neredeyse sezonun yarısına yaklaştık. Dolu dolu 42 bölümü geride bırakmış bulunuyoruz. Hepinizi tebrik ederiz. Bugün elenmek üzere ayağa kalkan iki yarışmacıya da bir sürprizim var sevgili yarışmacılar. Yerlerinize oturabilirsiniz. Bugün eleme yok. Böyle kutlamak istediler. Ne yapalım? Beyler biraz sakin, gürültü yapmayın ama kalabilirsiniz. Hemen bakalım kızlar evi, erkekler evi. Güzel keyfiniz yerinde tabii. Gel. Gel. <laughs> Gel. Evet, kızlarda Buse 7 oy, Aynur 3 oy, Dilara 2 oy. Erkekler evine bakalım hemen.
Allah'ım ya.
Mert 8 oy, Oğuz 3 oy, Ateş 2 oy sevgili izleyiciler. İlayda kaldı, Mert kaldı. İyi ki kaldınız.
Öykü Hanım, sizi seviyorum.
Böyle sürprizli haftalarımız da var.
Öykü Hanım, çok üzüldüm.
Ne üzüldün.
Oy, size makyajımı bulaştırmayayım sizi.
İyi ki kaldın. Geç bakalım. Sevgili izleyiciler, evet eğlenceli bir, vedasız bir hafta geçiriyoruz. Hemen oyları hatırlatalım. Kısmetse Olur Aşkın Gücü, El Poder del Amor oylarınızı göndermek isterseniz productionhouse.com.tr burada olmak isterseniz, havuza girmek isterseniz, tabii ki gönlünüzün prensini, prensesini bulmak isterseniz bize ulaşabileceğiniz adres ve Instagram, Facebook ve YouTube'dan da Kısmetse Olur Aşkın Gücü Official'dan bize ulaşabilirsiniz. Bu haftalık kahkahalarla biraz ıslak sizlere veda ediyoruz. Hafta başında buluşmak üzere. Şimdilik hoşçakalın.